Silivri Belediyesi olarak tarım demeye, tarım yapmaya, zirai faaliyetlerde bulunmaya devam ediyoruz ve bugün de çiftçimize, özellikle de dar gelirli hayvancımıza bir müjde daha vermek istiyoruz. Bugün yem bezelyesi ekimi yapıyoruz. Silivri'de üç yüz elli dönüm arazide yem bezelyesi ekiyoruz. Yem bezelyesi bugün hayvancının kaba yem ihtiyacını karşılayan çok önemli, besin değeri yüksek bir ürün. Onun için biz buradan elde edeceğimiz yirmi beş bin balya hedeflediğimiz otu, yem bezelyesini dar gelirli hayvancımızla paylaşacağız.
Başkanımız Volkan Başkanımıza teşekkür ederiz. Eksik olmasınlar, sağ olsunlar. Bu bana büyük bir e, veli nimettir. Hayvanlarıma büyük bir destek. Bu, bu vefayı e, unutmayacağım.
Yem veriyor, saman veriyor. Allah razı olsun, üç senedir.
Bugün çiftçi olmazsa hiçbir şey olmaz. Üretim olmazsa. Sayın Başkanım, bu gönderdiğiniz yem bezelyesi saman inek için bir numara. Çiftçi için iyi bir destek yani. altmış yetmiş lira tanesi. Böyle bir şeyler görmedik. Allah razı olsun.
Hayvanlarımıza ot dağıtılıyor. Her türlü faydası olacak. Maddi olarak, manevi olarak başkanımızın sayesinde.